Sova bir can. O da orada.
Bir düşman kaldı.
Üzgünüm minik rüzgar.
Low HP.
Bu noktaya döneceğim. Bye bye. Beni biraz özleyin.
Bir düşman kaldı.
Hı hı. Yavaşsın. Ultim hazır.
Sol aşağıda.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
47.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ sağ var.
Biraz darlık yapıyorum.
Mutfak.
Çok yazık. Hazırlık yapıyorum.
Main door.
Bir düşman kaldı.
İşim bitti.
5.
Hak ettin.
Ölme ölme Chamber.
Evet.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Nobody. Sıradaki. Daha iyisi yok mu?
Bir düşman kaldı.
Dört.